Arkadaşlar selam, yine sizin karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle kuaförde saçıma fön çektirdiğim ve kestirdiğim saçıma ne işlem uyguluyoruz sence? Tokalar burada, taraklar burada olduğuna göre ne yapıyoruz? Saç topluyoruz. O zaman hemen videoya geçelim. Ve arkadaşlar geldim. Hemen şimdi şöyle tarak almıştım arkadaşlar. Çok kullanışlı bir tarak. Toplayacağım.
Saçımızı açıyor.
Evet arkadaşlar, saçı çok açıyor. Bakın hemen açtı. Şunu yapayım. Bakın açıyor. Bakın gitti o. Hemen açıyor.
Boncuk. Hayır.
Hemen toplayacağız saçımızı. Çünkü Optimum'a gideceğiz arkadaşlar, AVM'ye. Birazdan arabaya binip gideceğiz.
Değil. Boncuk.
Şöyle toplayacağım.
Oraya yanıma. Mamamı ye ye.
Arkadaşlar ben saçımı toplayıp geliyorum. Ve arkadaşlar saçımı topladım. Şöyle. Önleri de böyle. Çok güzel oldu. Arkadaşlar maalesef ki çekemedim bunu. Çünkü işimiz vardı biraz. İşte vesaire.
Ama.
Ana arkadaşlar kardeşim.
Ben
Canım kardeşim.
Oy.
Ve arkadaşlar videonun sonuna geldik. Hepinizi öpüyorum buradan. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Ve bütün videoyu ne yapıyoruz? Kopyalıyoruz.
Zile basmayı da unutmayın.
<laughs> Ve arkadaşlar zile de basmayı ayrıca unutmayın. Unutmayın. Hepinize hoşça kal.